Her zaman bu kolumla tokalaşıyor. Öyle mi? Elini öpeceğim zaman her zaman bu elimi uzatıyor. Böyle kullandığımı gördüğünde falan böyle el sallatıyor bana. Ben de ona el sallıyorum. <laughs> Öyle. Mutluyuz. Allah hepimizin mutluluğuna daim etsin. Amin. Amin. Yine <laughs> baba kız muhabbetiyle bizi duygulandırdın Rabia. Sümeye, sen nasıl şahit oldun bu olaya? Baba evet. tarafında mıydın Rabia tarafında mı? <laughs> ben... Yani iki tarafta da değildim açıkçası ortada kaldım. Rabia ablam çok bunaldı böyle anlatamadı. Enişteme de hani bir şey diyemedim. O şekildeydi yani. Ama Süleyman Bey de... Ekim'in kızı olduğum belli Süleyman Bey de azmiyle, kararlılığıyla değil mi? Ya bu kulu takacağız ya da o parayı çöpe atacağım <laughs> Aynen, demiş. O gün öyle dedi. Ben de bu parayı ya burada çöpe atacağım dedi ya o kolu alacağız dedi. En son annem de şey dedi, üzme bu artık bu adam. Yani dayanamıyor zaten dedi. Öyle mi? Çok üzülmüştür tabi Başına o talihsiz evet. olay geldiğinde. Sen çünkü ona yardım etmek için oradaydın ve... Evet. Öyle bir durum olunca eminim çok üzülmüştür o da tabii. Çok üzüldü. Yani... Ya ben tabi bir baba olmadığım için anlayamam ama... Gördüm hani. Duygusunu gördüm. Yani acıyı elimde değil de babamda gördüm. Öyle mi? Nasıl? Yani babamın üzüntüsünde. Yani babanın üzüntüsü senin kolunun yokluğundan daha mı çok acıttı? Elinin evet. yokluğundan Gerçekten Evet. Beni üzen şey elimin olmaması olmadı. Çünkü dediğim gibi her şeye alışabiliriz. Her şeyi atlatabiliriz. Güzel şeyler gelebilir, başımıza kötü şeyler gelebilir. Hiç önemli değil. En nihayetinde yaşıyoruz. Şükretmeliyiz. nefes evet. alabiliyoruz. Evet. Nefes almanın kıymetini öğrenmeliyiz en başta zaten. Ama bazen hani... Sevdiklerinizin acısı nefes bile aldıramayabiliyor. Evet. Abi ya sen nasıl bir insan çıktın böyle ya? Ay ben canım benim ya. <laughs> of. Güzel insan. Teşekkür ederim Kenan Bey. O sizin güzelliğiniz. Sana şans diliyorum.